İşte o gün beni Manisa'ya götürdüler. 72'li yılların sonlarına doğruydu böyle. Ya da 73, tam hatırlamıyorum onu hangisi, anladın mı? Ben Manisa Muradiye Camisi'ne bir geldim. Bir gördüm camiyi, içeriye giremedik, kapının ağzına oturdum. O kadar gençliği bir gördüm. Ben hayatımda o güne kadar bu kadar çok gençliği, gençleri yani hiçbir cuma namazında, hiçbir camide görmemiştim. Çok etkilendim ben orada. Hepsi genç olduğu için. Hatta inanın, sakın beni yanlış anlamayın. Bak şunu söyleyeyim, ben çok fazla bir şey bilmem bu dini konularda. O kalabalığa şöyle bir baktım. İlk anda bana böyle gözlüklü gençler dikkatimi çekmişti. Yüzleri bembeyaz, çerçeveler de parlıyor ya bana göre bakınca. Ben dedim kendi kendime, ulan dedim bunlar melek galiba dedim, bu gözlüklüler. Bu gözlüksüzler dedim benim gibi sıradan insan. Şimdi sormaya da utanıyorum çünkü arkadaşa ayıp olmasın diye. Kendi yorumum bu benim. Sonra içeriye bir kulak kabarttım, böyle bir baktım, Allah, bütün cami ağlıyor. Beni götüren arkadaşa dedim ya birader bunları dedim döven yok söven yok dedim. Ne ağlıyor bütün cami? Hani ben gördük arada bir böyle insan geçmişteki kusurlarından dolayı belli bir yaşa geldikten sonra o da. Görüyorduk böyle arasına ağlayan tek tük oluyor ama ben böyle komple bir camide komple bir gençliğin ağladığını ilk defa gördüm orada. O da beni bayağı çok şey yaptı yani, şaşırttı. Hatta ben inanın bak, o gençler ağlıyor diye ben de ağlamıştım o gün. Ama ben onlar ağlıyor diye ağlamıştım. Sonra sordum arkadaşa, beni götürene, dedim bunları döven yok, söven yok. Niye ağlıyorlar dedim bu kadar kişi. Bana dedi ki Hoca Efendi'nin anlattığı vaazın konusundan dolayı ağlıyorlar deyince dedim o zaman bu hoca dedim kıyak bir hoca. Bizim anlıyor musun bu hocayla dedim tanışmamız lazım şimdi birader. Peki dedim bu vaaz bittikten sonra bu hoca buradan nereye gidecek dedim. Dedi ki bana İzmir'e gidecek. İyi dedim, 45 kilometre yol, yolda tanışırız dedim. Ama peki dedim bu arabaya, senin arabana dedim bu hocayı bindirebilir miyiz dedim. Vallahi abi dedi onu şu arkadaş getirip götürüyor dedi. Ya dedim Nuri sen arabanı o arkadaşın arabasının arkasına yanaştır. O arkadaşına dedim sen bana göster, gerisini sen karışma dedim ona. Tamam dedi o da. Benim o zamanlar hızlı yaşadığım bir devir. Kavga, cıngar hiç problem değil, anladın mı? Geldim, kulakları çınlasın. Muharrem Kalyoncu'ymuş o tabi aradımın. Arabasının başında bekliyor, o kapısını açmış. Ben geldim onun yüzüne bakaraktan arabasının kapısını bir çarptım.
Bekliyorum bana bir şey söylesin, kavga çıkaracağım orada. Diyeceğim ki sonuçta çek şu arabanı biraz ileri edecektim. Gayem bizim arabayı yanaştırıp Hocaefendi oraya bindirmek. Bu arada bir de baktım ki Hocaefendi vaaz bitti, koridordan arabaya doğru geliyor. Ben bu sefer kalyoncunun kapısını çarptım ama o bana böyle yumuşak yüzlen mütevazı bir tavır yapınca ben ona utandım bu sefer bu hareketi yaptığıma. Tam birader kusura bakma falan diyecektim. Baktım Hocaefendi yaklaşınca arabaya, onu bıraktım, döndüm Hoca Efendi'ye. Bir dakika hocam dedim, aradım. Hocaefendi durdu. Bu arabaya binmez misiniz dedim. Şöyle bir benim yüzüme baktı. Bir de beni getirene baktı. Tekrar bana baktı. Peki binelim dedi aradımın. Açtım ben arkadaşlar arabanın ön kapısını. Eğildim Hoca Efendi'nin yüzüne bir baktım ki Allah bana o zaman işte içimden müthiş bir sevgi bağı oluştu Hoca Efendi'yle. Tabii ben ertesi günde arabaya cuma vaazından sonra Hoca Efendi'yi ona yüzüne dikkatli bir de bakınca ne göreyim? Dün dükkanda benim kabadayı zannettiğim kişi meğersem Hoca Efendi'ymiş anladın mı? Ve o zaman dedim ki içimden, bu hoca dedim benim senelerdir beklediğim Hoca Efendi'ymiş dedim. Tam bana göre dedim. Hem kabadayı hem hoca dedim aradım. Tamam dedim, bize göre hoca bu aradım. Ve ben dedim bir daha bunun arkasından, bu hocanın arkasından ayrılmam dedim.